Mısır'da 14 Ağustos Çarşamba günü güvenlik güçlerinin gerçekleştirdiği katliam darbe karşıtlarını sindiremedi. Müslüman Kardeşler Teşkilatı katliamın ardından ortaya çıkan öfkenin kontrol edilemeyeceğini belirtirken darbe karşıtlarını yeniden meydanlara çağırdı. İçişleri Bakanlığı'nın sert açıklamalarına rağmen başkent Kahire ve İskenderiye'nin yanı sıra birçok şehirde Mursi yanlıları küçük çaplı gösteriler düzenledi. Darbe yönetimi asker ve polise göstericilere karşı gerçek mermi kullanma yetkisi verdi. Ancak Mursi yanlılarının cuma namazından sonra büyük bir gösteri düzenlemesi bekleniyor. Öte yandan Kahire yakınlarındaki Giza'da hükümet binasına saldıran bir grup binayı ateşe verdi. Olayda 2 polisin öldüğü açıklandı. Görgü tanıkları binaya saldıran grubun silahlı olduğunu öne sürdü.
واقف على باب المحافظة وهم بداوا يتجمعوا وبداوا يكتروا، بدل ما يكتروا ماسكين السور عمالين يهدوا السور، بداوا ان هم يقتحموا السور، كسروا السور، دخلت في وسطيهم ناس ماسكه مولوتوف، وكان معاه في ناس معاها رشاشات، وكان في ناس معاها طبنجات، وكان في ناس معاها فروده.
Valilik binasının girişindeydim. Saldırganlar binanın önünde toplanıp giriş kapısını kırmaya çalıştılar. İçlerinden bazıları molotof kokteyli, otomatik silah ve tabanca taşıyordu. Mısır'da katliamın ardından 30 günlük olağanüstü hal ilan edilmesine rağmen gerilim tırmanmaya devam ediyor.
ردود فعل الإخوان المسلمين ومناصريهم تتطور إلى أعمال عنف من خلال مهاجمة المراكز الحكومية وتدميرها، فيما تحاول قوات الأمن المصرية تكثيف جهودها للقبض على العناصر المتورطة في أعمال العنف.
Müslüman Kardeşler ve sempatizanlarının katliama tepkisi ülke çapında hükümet binalarına benzer saldırıların artmasına yol açtı. Mısır güvenlik güçleri de darbe karşıtlarına yönelik operasyonlarını sıklaştırdı.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.